Ne oynuyoruz? Ne, ne, ne oynuyoruz? Madot iki. Madot iki. Evet arkadaşlar, arabamı bulamıyorum ki, bulamıyorum. Kesin hurdalıktadır ya. Hurdalıkta bırakıyor hep. Hep hurdalıkta bırakıyor. Bir bakalım. Aa, gidiyorum. Bak, o gördüğünüz araba benim araba değil sanırım. Hyundai, Hyundai'di. Arkasından belli oluyor. Şurasına getiriyorlar hep. Yok. Yok. Şurasında yok. Şurada falan değil mi? Ee, evin arkasında değil. Neresine koydular ya? Yapımcı neresine koydun ya? O yapan neresine koydu ya? Allah Allah. Hep yanlış ya, şuralara falan koyabilir. Şurasına bakayım. Yok, şurasında koymuş. Şurası koyuyor. Şuraya da ki evin arkasında olur. Şurada dediğim gibi benim arabam hiç değil. Baksana zaten arkasına bakın. Bakın arkasına Hyundai arkası. Yani o yüzden gideyim. Ya arabanın önüne bakayım. Hı? Hı? Lan bu araba benim miydi lan? Oğlum hiç arabamızı tanımıyoruz ki ya. Tanımıyorum ya. Üf, neyse. Yapım gene de zibilerin üstüne koyduk. Ama arabayı vurduk, neyse. Oh, neyse gidiyoruz. İşimize, gücümüze. Arabaya bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Araba o kadar güzel ki bak. Buna bak. Gidiyorsun. Sen bir bekle. Arabamı burada özü bilerek ha. Sen peki biliyor musun lan? Düş olan arabadan. Ulan düş lan. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. İn arabadan. İn arabadan. Gel buraya. Ol sen kimsin? Ol sen kimsin lan? Sen kimsin? Benim arabamı kimse vuramaz. Bunu saklayalım da anlattım. Bekleyin. Bak, bak koymadı buraya. Aa, sen zorladınız ha ikiniz de. Düş bakayım, düş düş, sen de bilme oğlum, düş. İn. Şunun da işini bitirelim. Sen bana bana. Sen kimsin? Bak senin işin bitti. Sen de in, sen de in, sen de in, sen de. Sen sen kadar. Buranın hepsini in. İn. Gel oğlum. Burası lan. Polis geliyor. Arkada polis var. Ha, arkam polis neden takıldı ben anlamadım. Aa. Aa, Oo, şunu şuradan. Sen bana mı vurdun? Bakkaldan ne alıyorsun oğlum? Ne oldu? Ha? Öldü. Öldü. Sen bana vurdun. <clears throat> Polis geldi. Sakin olalım. Kendimizi alalım. Alalım. Arabamızı alalım. Ee, polis geldi. Ne yapacağım? Polis, polis, polis. Hayır, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım, tamam. Ben bir şey yapmadım. Eyvah, bırak, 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 bırak. Gel bir bakayım. Sakla. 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 Tamam. Kimin de kovarsa gelin yani. Ben bu şu anda kaçmayacağım. Bekliyorum burada. Bakalım kimler geliyor. Demek. Evet. Ben neden istiyorum? Ben hep söylüyorum. Bu sefer kaçmak yok. Olduğum yeri bekliyorum. Gel. En son ne yapmıştım? Katil görmüş öyle değil mi? Yani öyle kaldırmış. Şimdi şöyle. Araba kendi gitmiyor. Daha düşme geliyorsa. Canım. Kimse al size. Al. Abi.
thirteen eighty sixty-one, thirteen eighty sixty-one, assistant tag two for thirteen Victor six.
Şimdi oh be. Bakayım. Bakayım. Gidelim bakayım. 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 Evet. Arabanın sesini alalım. Evet. Senin oraya ne oluyor? Abi, evet. Ay sizin ben. Yapalım işte, böyle başladık videoya. Vurula vurula başladık.
On elmas mı? Ben şu anda onu hiç görmedim. Bakmadım etmedim, tamam mı? Sakın hiç kimseye demeyin. On elmas mı? Bir tane şey alacağız annem elmas ya. Ayıp değil mi? Koş koş abi koş. Koş oğlum. Allah aşkına. Koş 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 koş. Gelin arabalar, gelin lan buraya. Allah Allah. Kaçmayın oğlum. Kaçmayın. Allah geliyor. Kaç. Koş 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 koş. Dur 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 dur. Aferin, çabuk ol. Hay. Uray, uraydı. İyi uyardı. Bayağı bir biliyor musunuz ne vardı? Hay. Sevindim ki ya. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Arabayla kaç. Ne bileyim oğlum ben, orasında araba var. Öyle de polise haber veriyor ki tesise. Allah. Allah çekil çekil çekil. Çekilin ulan. Taklamıyorum lan araba. Bekle sana bineyim. Araba patlayacak. Araba patlayacak. Araba patlayacak. O çekil lan. Çekilin ulan. Çekilin bas. Arkamda polis var. Deli gibi geziyorum. İki polis arkamda. İki araba polis arkamda. Arkamda. Ay bas. Bas. Ha, polis geldi. Lin lin lin. Gel gel. Gitmiyorsunuz ha. Gideceğim. Ya hepiniz işinizi bitireceğim. Yavaş yavaş gelin. Tamam, bu kadar neden meraklısınız? İş bitir. Kaçarım ben. Çekil ulan. Ay senin arabayı da çalıştırmıyor ya. Şimdi bitireceğim. Gelen var mı? Bin bin abi kaç. Bin kaç bin kaç. Ay arabayı çalıştır. Allah kaç çok. Al al. Bunu mu istiyordun? Allah'ım. Asla asla asla. Tam üstüne isabet ettim ha. Çekelim lan, temizleyelim bir. Bir duvar temizleyelim. Bir temizleyelim bir abi size. Bekle şuralarda alayım camlar falan. Hemen arabalara binebilip kaç. Şuna bin kaç. Kaç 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 kaç. Şu iyi. Kaç. Güzel araba. Güzel araba kaç. Arabayı çalıştırmayacak. Kaçıyorum.
Arabayı ne oldu, çalışmıyormuş. Ya turbo bırakıyor o yüzden. O yüzden. Ne oluyor be? Ne oluyor lan? Bir şey oldu. Ee, ne oldu? Şu anda bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Bekleyin. Bekleyin. Bakalım. Abi ben neredeyim? Ha. Birisi ateş etti. Ne oluyor be? Arkadaşlar bir şey de oldu ama ben de tam anlayamadım. Araba bana vurdu. Anlamadım bir şey olduğunu. Bakın arkadaşlar.
five thirty-four, roger, frequency five, clear on one oh one to number three.
Bakın. Yine telsize çağırıyor ama. Benim şu anda ruh muyum hiç bilmiyorum da. Artık videom o zaman ne yapalım? Sonuna gelelim yani, ne yapalım? O bir videolarda görüşmek üzere. Bay bay.